Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz biliyorsun.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkma yasağı başladık, daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçların bazıları dayanıklı.
Tuvalet gene tıkalı. Nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürtük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam. 2 gün karantina yapıyorsun.
Lan
Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye. Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını?
Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun, her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama, hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben böyle?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım geziyor. Şarjınızı kilitleyecek. Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet ne güzel, ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. Woohoo!
Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi diyeceksin?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım.
İzlemiyorsan
İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç sonra kapat.
o zaman öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalkma, orayı süpüreyim ben oğlum hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya.
Sadece süpüreceğim. Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel he tadı. Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Git Allah işin gücün rast gitsin hadi bakalım.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi.
Anne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck? Oh, ne oluyor lan?
Hey, hey, slow down. Easy man, easy.
Odana dön lan little shit.
Chill man. Salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on.
O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de lan.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz. Hayatım 2 hafta görüşmüyoruz. Bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun. Bak yarım saatliğine görmeye geldim seni, pişman etme. Özledim be gülüm, bir sarılayım şöyle. Hayır sarılmak yok. Bir öpüşelim, koklaşalım. Olmaz, öpüşmek yok. Oo bu nasıl ilişki? İyice
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani. Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda.
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yaparım?
Efendim hot geldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım.
Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık, senin de var ya, kötü mü yaptım yani? Al. Niye benimkini içiyorsun? Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim. Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah. Benden değerli mi? Benle ilgilen. Değil tabi, dur kapatayım. Al. Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım. Allah Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben...
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim 4. ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da.
Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, kafa gitti gene.
Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına. Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun, virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü, orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü.
Bu
Vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok.
Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi.
İspatla bakalım.
Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş miş mi mişli muş. Siparişleri getirdim gençler. Hakan abi biz sandviç sipariş etmedik ki. Biliyorum. Niye vermediniz? Oğlum kaç gündür merak ettim sizden sağlıksız beslenmiyorsunuz falan diye. Sağ ol abi, çok düşüncelisin. Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim? O mu? O şey... Çekil bakayım.
Dur Hakan abi bir saniye. Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladın.
Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et. Abi bak 2 dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım?
Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğrenci dediğin içinde ne olduğunu bilmediği şeyleri yer. Haksız mıyım Cemil?
Haklısın abi de.
Yazıklar olsun. Buraya Noodle'la geldim. Bozuk kapınızı tamir ederiz diye. Karşılaştığım manzaraya bak.
Hakan abi kafandakini çıkartır mısın ne olur? Üzüleceğim üzülemiyorum. Mario'nun yediği mantara benziyor.
Bir daha aramayın bizim dükkanı. Al magnetimi de alıyorum.